Arkadaşlar merhaba. Ben önceki videolarımda yoktum. Daha birkaç video oldu. Ama artık varım. Bu video varım. Ve komik espri yapacağız. Ben buradayım. Ve ben yokum. Tamam, bu olmadı. Acı çek. Dur, neydi? Onu sormayacağım. Kapı kapalı, açık değil. Çiçek batmaz. İnek batar. Koyun. Ve şimdi bir dahaki videolar. Önceki videoları izleyin. Abone olun. Abone olup zil tuşunu açmayı unutmayın. Ve şimdi ne yapacağız? Biraz saçma oluyor eski videolar. Biraz iyi yapayım bu videoyu. Biliyorsunuz maç videoları da göstermiştim azıcık. UEFA Süper Cup. Süper Cup kanalı. Kendi kurduğum kupa Süper Cup benim bu arada. Ve de şu an maçlara göre final belli oldu. Real Madrid Feyenoord. Beşiktaş da tam yarı finallerinde. Gerçekten yarı finalde elendi. Elenmeseydi şu an finaldeydi. Real Madrid Feyenoord oldu. Bence şampiyon Real Madrid olur. Feyenoord iki tane Türk eleyerek geldi buraya. Bence artık yeni formatta katı finale kalan Real Madrid ve şampiyonluk yolunda giden Feyenoord. Feyenoord mu daha iyi yoksa şampiyon Feyenoord olmuştu. Kazananlar da kaybedenler de Real Madrid. Real Madrid'de iki tane Real Madrid bir İngiltere bir İspanyol eledi. Tamam mı? Yani ben de yatak odasında çekiyorum videoyu. Evet, yatak odasında çekiyorum işte. Ortam beyaz olsun diye. Ortam değiştir diyorsanız değiştirebilirim. Odama geçebilirim. Başka bir odaya daha geçebilirim. Bir dahaki video öyle yapacağım. Yazarsanız. Görüşürüz. Ve hangi takım Feyenoord mu Real Madrid mi alır? Yorumlara yazın.